Türkiye'de insanlar önce bir şeylerle dalga geçer. Senin yapamayacağından, nasıl işin olmayacağından bahseder. Gerçekten işin olması için çabaladığında seni aşağılar, ha biz sana söylemiştik der. Ama işi başardığın zaman da ne hikmetse herkes kendine bir pay çıkarmaya çalışır. Bunun hangi insan tarafından yapıldığının bir önemi yok. Ben eminim herkes bu söylediğim şeyi yaşamıştır. Ve bir noktada buna alışman lazım. İşin kötü tarafı, bazen gerçekten bir işi çok yapmak istiyor olabilirsin. Çok üzerine düşebilirsin. İnsanlar seninle dalga geçebilir, bu söylediklerimi söyleyebilir ve gerçekten o işin başarısız da olabilir. Belki de girişim yapmanın, iş yapmanın en zor yanlarından biri bu. Hani o kadar fazla çalışmak, geceni gündüzüne katmak seni belki yormaz ama insanların haklı çıktığını görmek gerçekten seni yıpratır. Ama bu bir girişimcinin alışması gereken bir şey. İnsanlar seninle dalga geçecek. Ama şöyle bir etrafına bak. Seninle dalga geçen insanlar kim? Gerçekten kale alman gereken insan mı? Bu videoya Mahmut otuz beş yorum atıyor mesela. Mahmut otuz beşin fikrinden bana ne? Mahmut otuz beş önemli bir insan değilse, herhangi bir güce sahip değilse, onun yorumunu ya gerçekten dikkate almanın bir anlamı var mı? İş yaparken sadece cidden güce sahip olan, cidden paraya sahip olan ve gerçekten bilgi birikimi olan insanların eleştirilerini dikkate al. Rastgele seninle dalga geçen insanların, arkadaşların, etrafındaki bir sürü kişinin sana söylediği şeylerin hiçbir anlamı yok. Otur işini yap. Bırak dalga geçsinler.